Merhaba arkadaşlar, ben BaranSEREN. Ee, iOS öğreniyorum için çektiğim yeni bir görsel eğitimdeyiz. Burada e, bu derste ne anlatacağız? Bu derste e, Xcode'la, yeni Xcode'la gelen bir auto layout şeklinde bir e, özellik geldi. Bu özellik e, biraz can sıkıcı oluyor. Scroll view'i bozuyor. Bir scroll view uygulamasında size şey anlatacağım. E, bu ayarı nasıl kapatacağımızı anlatacağım. Daha önce scroll view anlatmamıştım. En azından ona da bir örnek olmuş olur. Xcode'u açıyorum. Dosyadan yeni diyeceğim. Biraz bilgisayar ısındı. Heh, pardon. Yeni proje diyelim. Single view. Scroll view uygulaması dedim. Nereye kaydedeyim dedi. Standart klasörüme. Uygulamam geldi. Burada main storyboard'uma geliyorum. Şimdi hatayı size göstereceğim. Hata demeyelim de aslında bir değişik bir sıkıntı var orada. Şöyle yapalım. Scroll view attım. Bir tane de image view atalım. Şimdi image view'u attım. Şimdi burada bir olayı göstereceğim. Şimdi ben bunu boyutlandırdığım zaman I D'nin kaydığını görüyorsunuz. Ben bunu oynatıyorum. I D oynuyor. Şimdi bu Scroll View'de bize çok büyük sıkıntı yaratıyor. Şöyle yapayım. Şimdi image'im kesinlikle Scroll View'in altında. Şöyle tutup üstüne getirip bırakıp içine atmanız gerekiyor. Şimdi burada şu seçenek, şuradaki auto layout var ya, şunu kaldırmak zorundayız. Çünkü e, scroll view bu şekilde çalışmıyor. İçine attığınız bileşenler görünmüyor. Şimdi e, bir hemen bunları bir tanımlamalarını yapalım. Şöyle yapayım. Şunları bir kaldırayım. Storyboard'umu alayım. Şunu küçült diyelim. Evet. Şuradan da header'a geçelim. Şimdi kontrolle çekiyorum. Outlet tanımlayacağım. Scroll view dedim buna. Kontrolle basılı tutup getirip bırakıyoruz.
Image diyelim, buna da tanımladı. Implementation'a geçip bunları synthesize edelim. Pardon. Ah, pardon, pardon. Yanlış yere yapıyoruz. Implementation'ın altına yapacağız. Synthesize ne dedik? E, scroll view dedik. Bir de image dedik. Şimdi bu ikisini aldım. E, view did load'un altına geçiyorum. Burada ne diyeceğiz? Scroll view. Scroll enabled. Yes. Ee, akabinde şeyi vermem gerekiyor. Boyut vermem gerekiyor. Onun için de pardon. Şöyle yapalım. Scroll view set content size C G size make ee, ne diyelim? dört yüze bin olsun. dört yüze bin boyutunda bir scroll view oluşturacağım. Ee, akabinde çalıştıralım. Bir deneyelim. Çalıştırıp. İmaj atmadığım için görünmeyecek ama şimdi onu da düzeltiriz. <clears throat> Simülatörüm açıldı. Gördüğünüz gibi kenar çubuklarında kaydırma efektini görüyoruz. Resmim olsaydı onu da görecektik. Şimdi hemen oraya bir resim atalım. Daha önce hatırlamıyorum anlattım mı? Ee, bir resim dosyasını eklemeyi. Resim dosyamız şurada. Örnek olsun diye atıyorum. Kopyala seçeneğini seçiyoruz. Tamam dedim. Şöyle yukarıya doğru alalım. Şimdi resmime tanımlamasını yapayım. Tek sayfaya dönelim. Resmimize gelelim. Buradan resmini seçiyorum. Boyutlandırdı. Onu değiştiriyorum. Center yapacağım. Tamam. Şimdi imaj view'imi de şöyle küçültelim. Şimdi orta kısma koyalım. Herhangi bir yere koyuyorum. Scroll view'in çalıştığını görmeniz için ekliyorum bunu da. Orta kısımda gördüğünüz gibi resmim var. Kaydırıyorum. Kaydırıyorum. Şimdi buraya kadar tamam. Scroll view'im çalışıyor. Tasarımınızı buna göre yapıyorsunuz. Ee, şöyle göstereyim onu da. Scroll view'i isterseniz şöyle kenara alabiliyorsunuz ya da uzatıp aşağıya çekip tasarımınızı tamamladıktan sonra ortalarsanız sıkıntı kalmayacaktır. Ee, yalnız de-, dediğim şeyi unutmayın. Şuradan View'i seçtikten sonra e, Şurada seçeneklerden ilk sayfamıza geçiyoruz. Identity. Şu auto e, use auto layout, bunu kapatın. Kapatırsanız e, sıkıntısız çalışmaya devam edersiniz. Bu anlatımım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, videolarımı takip etmek için baranseren nokta com veya ios öğreniyorum nokta com adresini kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.